Ay bugün okul vardı değil mi? Ay evet. Of, bugün okul var. Tabletim gel. Tablet, çok uykuluyum. Tablet gel artık. Tablet geliyorsun değil mi? Geldi. Bu sefer yüzüme düşmediği için sevindim. Deli komşumuzu ziyaret etme günü. Hadi uç bakalım. Deli komşumu şimdi ziyaret edeceğim. Of, başka bir şey giyineyim bari. Heh, çok güzel oldum. Şimdi biraz kanallara bakacağım. Açıl. Of yani bugün nedense çok yorgunum. Şimdi yatıp uyuyakalacağım. Of, değiştir kanalı ya. T V'den bari ee, Harry Potter açayım. Çık. Harry Potter'ı açtım. Gözlerini kapat Harry Potter. Kapattım. Aa, kapat. Değiştirmem lazım. Ya yine mi bu ya? Allah'ım yarabbim. Değiştir değiştir. Apple T V'den yine Harry Potter'ı açayım. Değil mi? Öksü otu. Ne oluyor be? İçinde nargıl olabilir. Nargıl da ne? Bilmiyorum. Of ya, iyi ki kapattım. Şimdi gidebilirim komşuma. Uykum da geçti. Ah, Işınlan. Ah! Işınlandım. Komşumuza kapısı. İşte. Ding dong. Merhaba. Bugün ziyaret günü değil mi? Evet. İçeri gel. T- t- tamam. Hadi beni takip et ya da beni izle. Geliyorum. Harry Potter'ın filmini birinci bölümden sekizinci bölümüne kadar izledin mi? Evet. Peki ya onları gördün mü? Neleri? Aa, gördüm gördüm. Gelme gördüm. Peki ya hiç Harry Potter büyüdü mü diye hayal ettin mi? Hayır. Evet, aslında büyümedi ama şimdi seni fıçık diye öldüreceğim. Aa, kaç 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 kaç. Gel buraya. Kaç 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 kaç. Gel buraya gel. Sadece burada durabiliyorum. Evime giriyorum ben.
Bye bye. Sonunda kurtuldum. Uçan arabam. Haydi gel. Bum diye gel. üç, iki, bir. İşte sonunda. üç, iki, bir. Hop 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 hop. Ah düştüm. Uçarak girelim. Hatta ışınlanarak. Boom. İşte bu kadar basit. Şimdi uçalım ve eve doğru uçalım. İşte geldik. Ay, havuza girmeyi çok isterdim ama hava çok soğuk. Hemen evin içine girmem lazım. <gasps> Aa, düştüm. Bu karmaşıklığı düzelttikten sonra size geri döneceğiz. Şimdilik hemen kapatmamız gerekiyor. Yani kapatmamız gerekiyor derken bye bye. üç, iki, bir. Bu karmaşıklığı düzelttik. Şimdi ben üstümü giyiniyorum. Bakmayın. Çok güzel oldum. Siz de bakın. Çok güzel değil mi? Şimdi ben bir idol olduğum için dans yapmaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Ama güzel bir şey giyinmeden önce değil. Çok daha güzel bir şey giyineyim. Hemen giyinip geliyorum. Çok güzel oldu. İşte bunu giyinelim diye Y G bize şey verdi. Benim adım Jisoo. Blackpink benim grubumun adı. Diğerlerini de söyleyeyim. Rose, Lisa ve Jennie. En sevmediğim kişi Jennie. Ben Jisoo'yum. Hadi gidelim. Benim sololarımdan bir tanesini yapacağız. Hadi gidelim. Bum bum. İşte şimdi merhaba seyircilerim. Hepinize şimdi bir tane solo yapacağım. Tabii ama Monster. I saw I felt this before. So un so un nadi da di door. Saki cook iman I got pretty can go fly. I wanna fuck the that ever much my boot. Sort about that on you. Mm, mm, mm. Yeah, set a break and I'm not talking cash. When if you're not selling mine, let I speak green. I can feel your jealousy up here in the sky, sky. Oh, look at me, look at me. I woke up, I woke up, feel like a billionaire. Whoa, and life is so unfair. Mommy don't compare. I got something rare. Hey, hey, flank like a billion. A bull's a break, sand just in the face. And a boom in the bass. I break it, are you okay? Saying, little that welcome back. Arigata. Huta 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 tata fame. But it don't me, I like that trick. And I said I broke, I'm a talking cash. But if in the I I speak green. I can feel your jealousy up here in the I up here in the sky, sky. Uh, look at me, look at me. I woke up, I woke up, feel like a billionaire. Wow, life is so unfair. Mommy don't compare. I got something great. Hair fling like a billionaire. Billionaire, ba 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 billionaire. Baby, mother, have a feeling like a billionaire. Billionaire, ba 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 billionaire. Baby, mother, have a feeling like a billionaire. Ah, look at me, look at me. I woke up, I woke up, feel like a billionaire. Wow, take a left is unfair. Ah, mommy don't compare. I got something rare, feeling like a billionaire. İkinci şarkı. I want a mission, a pro mission, and a what that I got negotiations. I'm talking you, you wanna do a better check and never that I want a monster. Remember me? It is like a bee. I'm trying to pat the like a personality. I'm trying to party, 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 pa. And Tony Chan Chan, Chu Chan Pi Chong Ma Dang. Ooh, Cha Pi Chun Chan Chen Kun Chen Chan Chen Chun Chan De. Ooh, da ga Chan Chen Kan Chan Di Di. Ooh, chicka kana get the bottle, get the boy to get. Ooh, that I love to say, have a beer to game. Better up, better up, better up. Better up, better up, better up. Better up, better up, better up. O saçma ya. Better up, better up, better up. Yeah. Better up, better up, better up. Hang on, nigga, stop. Hang on, nigga, nigga, shot. Hang on, take a loss. Proper niggas, nigga, chan. And nigga, going, going, going. What's on hand? Who rum, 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 rum. Look at it, the echo, look at the hit the pizza. Single, new, new, where they gonna me right? Take a talk on the punch, gonna shoot the boss, baby, a boss, baby. What did it? Remember me? It's like a bee. I'm trying to pass it a personality. And I try and I try and I say wrong. How about I'm gone? Ooh, it's like a corner, get the powder, get the border, get. Ooh, I love to say how be to skate. Better up, better up, better up. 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 A, A, A. Push it down. You want to laugh, everybody. So they're gonna get moon on. We are a monster of the world, better up, Chinga Chan, I the politicians. Let me show you who we are. Better up, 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 everybody, say the moon on. We are a monster of the world, better up, Chinga Chan, I Let me show you who we are. Better up, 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 everybody, say the moon on. We are a monster of the world, better up, Chinga Chan, Let me show you who we are. Better up, up, up. Ah. Çok teşekkür ederim. Bari eve ışınlanayım. Pow!
Üstümde giyineyim, sonra da yatayım. Oh, iyi geceler. Piş. Piş. Oradaki ne de öyle? Oradaki de ne? Oradaki de... Ya bu! Ya çok artık. Oradaki de ne? Ya bakın dedim, oradaki de ne? Ne ne? Ya geliyor abi. Yardım edin. <laughs> Geliyor. Geliyor. Şşt. Rüyadayız be. Rüyadayız. Hemen korkma. Bak. Kapat kapat. Kapat şunu kapat. Ay rüyadaymışım. Kabus görmüyorum şimdi kalkayım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim. Amin. İyi geceler. İyi geceler arkadaşlar. Boy boy.